Onlar hakkı ile Allah'ı takdir edemediler. Hakkı ile takdir etmek neydi? Allah Celle Celaluhu'yu yaratıcı, Rab, ilah ve tek kulluk yapılmaya layık olan olarak bilip, böyle inanıp, böyle de yaşamaktır. Ayetel Kürsi'de ne demişti? El Hayyul Kayyum. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyi o yönetmekte. Bütün hakimiyeti, bütün mahlukat üzerinde tecelli etmekte. İnsanlar ve cinler müstesna. Onlar sözlerini bozmuşlar. Onlar Allah Celle Celaluhu yaptığı ahdi bozmuşlar. Ondan başkasına kulluk yapmayacaklarına, onun kanunlarından başkasının kanunlarına uymayacaklarına dair verdikleri sözü bozarak Allah'a şirk koşmuşlardır. İşte Allah'ın egemenliği bütün eşya, bütün tekvini kanunlara muhatap mahlukat üzerinde bas bas bağırıyor bize. Yani güneş diyor ki, ey insanoğlu, ben Allah'tan başkasına ilah demem. Ay, yağmur, hayvanlar, bitkiler, canlı cansız her şey haykırıyor. Kime? Görmek isteyene, anlamak isteyene. Ve ke'eyyin min ayetin fis semavati vel ard. Yunus suresi 105. Yusuf suresi 105. Gökte ve yerde nice ayetler vardır. Kesin deliller. Yemurrûne aleyhâ ve hum anhâ muridun. Ancak insanlar bu delilleri görmezler. Aslında görmezlerden kasıt. Baş gözleriyle görmez ya, güneşi görmüyoruz mu? Ayı, yıldızları, yağmuru, bitkileri yok. Akılla görmez. Allah'ı bulamaz onlara bakarak. Onun egemenliğine, uluhiyetine, hakimiyetine ulaşamaz. Teslim olamaz. Niye? Aklıyla bakmadı çünkü. Ve ne diyor Allah-u Teala? O hayat sahibidir ve yönetendir. Kayyum, idare edendir. Egemenlik ve tasarruf yetkisi kendisine ait olandır. Şimdi hemen arkadan gelen cümleye bakacağız. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. O uyuklamaz, uyumaz da. Ne demektir? Hemen şöyle örnek verelim görsel olarak. Şimdi bakın, ben uyanığım. Ben şu kalemi bir daire çizerek bir dairede çeviriyorum. Düzenli bir hareket oluyor. Şöyle bir dalsam, sadece uyuklasam, Uyuklama, uyuma da değil. Şöyle bir dalgınlıkta elim düşer yere. Bu denge, bu düzen, bu düzgün hareketler yalpalamaya başlar. Uyuduğumda zaten hepten gider. Kainat, sistem, sürekli hareket var. Dünya kendi etrafında, güneşin etrafında, ay dünya etrafında, bütün insanlar, insan yani canlılar, cansızlar sürekli hareket halinde. Mahlukat. Bunları yöneten biri var. O sadece uyuklasa bütün sistem alt üst olur. Karışır hepsi birbirine. İşte Allah'tan başka ilah yoktur. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Milletin değil, Allah'ın. Hüküm ancak Allah'ındır. O hayat sahibidir ve yönetendir. Eğer yönetmesi ne demektir? Onun mükemmel oluşu, eğer uyuklasaydı her şey birbirine karışırdı. Hayır. Biz görüyoruz bu düzen, bu sistem en ince detaylarıyla hesaplandığı gibi eşşemsu vel kameri bi husban diyor Allah Teala. Güneş ve ay bir hesap iledir. Hesaplandığı gibi aynı şekilde düzen ve sistem devam etmekte. Bu da var olan bir yöneticinin, her şeyi bilen bir yöneticinin var olduğunu, hayat sahibi olduğunu, çünkü eğer ölüler hareket edemez, Allah hayat sahibidir ve yönetendir. Sadece uyuklasa dahi bu sistemin karışacak olması, birbirine girecek olması, bu mükemmel düzenin bozulacak olması bunun alametidir. Yani uyuklama sonucu olur. Bozulmuyorsa Allah-u Teala uyumuyor demektir. Uyuklamıyor bile. Ve sonra tekrar ayet devam ediyor. Rahman bize kendini tanıtmaya. Allah Celle Celaluhu'yu onu bize tanıttığı gibi tanıtacaksınız. O diyor ki inel hükmü illa lillah. Yani hüküm bana aittir diyor. Sen Allah'ı böyle tanıyıp bu yetkiyi ona vermezsen, batıl sistemlere verirsen, beşeri ideolojilere verirsen Allah'ın sözünden çıkmış, Allah Celle Celaluhu'nun hakimiyetinden onu reddetmiş olur insanoğlu.